Evet arkadaşlar, eğriliklerini düzelttim. Bazı yerlerini düzelttikten sonra arkadaşlar isterseniz bir cetvel, isterseniz başka düz bir şeyle böyle çizip biraz ben kalın şekilde alıp ya cetveli iki kere koyup şöyle şuradan küçük iki tane iz yaptım. Uçan kalemim ile şöyle göstereyim. Tutup böyle yapıp ilk şöyle koyacağım. İki tane bellilik edip daha sonra böyle büyük bir böyle yapacağım. Daha sonra da böyle böyle gittikten sonra baklava deseni oluşturacağım. Çizgilerim böyle. Bir de bunun tam tersini yapacağım. Komple böyle gideceğim ve evet arkadaşlar, bu kısmı çizdim. Bu tarafları çizdim. Kare şeklinde bu tarafı çizeceğim. Bunu da kısaca şöyle yine tekrardan göstereyim. İlk önce bunu böyle koyuyorum. İki kat olsun istediğim için küçük iki tane yapıyorum. Daha sonra burayı da buraya getirip böyle çiziyorum. Kalemim uçan kalem. Sakın normal kalemle bu kadar çizmeyin, çıkmaz. Burayı da böyle denk getirip çizeceğim. Evet, bura böyle baklava deseni olacak. Sonuna gelene kadar. Her yerini çizdim. Altına elyafı koydum. Koyduktan sonra iğneyi alıyorum. İğnelerimi. Bunları şöyle baklava kısmından bazı istiyorsanız şuraları komple iğneleyin ve buraları komple gelecek şekilde şuraları her yerini kaymaması için iğneliyoruz. Elimdeki iğneler bitene kadar iğneleyeceğim. Daha sonra da düz dikişle ya da istediğiniz bir zikzak herhangi bir desen ile, beğendiğiniz bir desenle bunu sırayacağım. Evet arkadaşlar, dikme işi bitti. Bazı yerlerin iğnelerini aldım. Şu bütün karelerin orada iğne vardı. Bunları da alıyorum. Dikişim aynen şu şekilde. Bütün her yerini diktim. Evet arkadaşlar, şöyle bir parçam var. Küçük bir parça. Bu parçam şu kadar genişliğe sahipti. Ben iki tarafından da ütüledim. Ve daha sonra yine ütüledim. Şöyle bir kalınlıkta sap kısmı oldu. Böyle bir parçam var. Çanta, herhangi bir takı parçası. Bunu bunun içinden geçirip belli bir Şöyle diktikten sonra şöyle bir uzunluğa geldikten sonra bunu çantanın yanına koyacağım. Daha sonra da bu çantanın tutma yerleri olacak demirle ya da kumaşla da yapabilirsiniz de benim kumaşım azdı. Bunlar benim çantamın tutacakları. Bunların uzunluğu tamamen size bağlı. İster uzun ister kısa yapabilirsiniz. Ya da çok uzun yapıp el çantası olarak da yapabilirsiniz. Ben uzun yapacağım birazcık. Daha sonra da çantanın ara bölmesine koyup dikeceğim. Şimdi dikim aşamasını kısaca göstereyim. İkiye ütülediğim kumaşı şu diplerden gelecek şekilde dikin. Arkadaşlar diktim. İki kat yaptım ve burayı iğneledim ki kaçmasın diye. Bu benim çantamın tutacakları olacak. Şimdi arkadaşlar bunu düzüne düz getirdiğim kumaşım ve sırıdığım taraf. Bu kumaş tamamen bir kumaş, daha kolay oluyor yapması. Hem de içi dışı da bir oluyor. Şimdi ben bunun buralarını denk getirecek şekilde iğneliyorum. Şöyle göstereyim. Buralarını, bazı kısımlarını kaçmayacak şekilde kumaşım iğneliyorum. Ve daha sonra arkadaşlar ayarlayarak ben size şimdilik gösteriyorum. Bunu buraya yapacağız ya. Ya bu böyle katlanacak. Bu da kapağı olacak. Şöyle. Desenim şurada şu anda. Bu parçalar arkadaşlar şu ara kısmın şu iç kısmına şöyle şu şöyle gelecek şekilde dikerseniz şunlar da kötü bir görüntü olmaz ve içinde kalır. Bir daha dikme gibi bir sorun da olmaz. Bu parçalar tam kapağın şurasına gelecek zaten. Daha sonra da o iç kısımda kalacak. Yani kısaca bu dikildiğinde şöyle olacak. Burada iğne var. Şu anda çok güzel durmuyor ama bu parça böyle yukarıda kalıp iğne şeklinde olacak ve güzel bir model olacak. Ve her yerini iğneleyip dikten sonra arkadaşlar bir cetvel yardımıyla birer santim bırakıp çizin. Daha güzel dikersiniz ve düz olmuş olur. Ben her yeri iğneleyip çizdikten sonra şurada tam elim kadar, yani bir el kadar boşluk bırakıyorum ki ters çevirmek için tersten dikeceğiz. Daha sonra da boşluk olan kısımdan geri çevireceğiz. Ve arkadaşlar böyle bir benim kartonum var. Sert bir karton. Bunun girebileceği büyüklükte de olabilir ya da önceden boyutta yer koyun ki çantanız dik dursun.
Ve güzel dursun. İstiyorsanız keçe de koyabilirsiniz. Böyle bir karton, kalın kartonunuz varsa karton da koyabilirsiniz. Buna kitap ayraç ya da kitap arası kartonu diyorlar sanırım. Bu parçaları kullanabilirsiniz. Şimdi ben iğneleyip çizip dikeceğim. Evet arkadaşlar, birer santim birer santim olmak üzere her yerinden dediğim gibi çizdim. Evet, diktim. Ben burada bıraktım arkadaşlar boşluğu ve bayağı da çok bıraktım ki çevirirken bana kolaylık olsun. Dört tarafını da diktim. Her küçük bir yerden açıklık bıraktım ve geri çeviriyorum. Şimdi çevirip göstereyim. Evet, çevrilmiş hali böyle. Çevirdiğimizde hiçbir dikiş izi falan da olmuyor. Ve dediğim gibi bu yanları, bu da şöyle ve burayı da dikeceğim arkadaşlar. Bura şöyle dikilecek maalesef. Burayı da böyle diktikten sonra bu da böyle çok içine geldim. Bu da şöyle bir çanta olacak. Şöyle göstereyim. Güzel bir çanta oldu. Böyle. Ve arkadaşlar bunu da içine koyacağım ki sert dursun diye. Onun için buraya boşluk bıraktım. Bunu dikmeden önce koyayım ki kapağına koyuyorum. İstiyorsanız siz şurasına da koyabilirsiniz ya da arka kısmına. Ben kapağına koymamın nedeni dik dursun diye. İstiyorsanız aşağısına koyabilirsiniz. Bu böyle dursun diye. Arkadaşlar burada yapacağımız şey, burayı böyle diktikten sonra bu kulplar da böyle kirlilik gözükmesin diye diktim. Arkadaşlar daha ben şeyini ütülemedim. Bu uçan kalemin griliği. Arkadaşlar burada yapacağımız şey şuradan başlayıp ince bir şekilde dikip sadece burayı dikeceğiz. Bir de bu tarafı dikeceğiz. Bu da burada şu kapakta böyle gelecek. Böylelikle çantam bitmiş oluyor. Sadece yapmamız gereken şuraya şöylece üstünde bir dikiş ve çanta bitti. İsterseniz farklı yerlerde takabileceğim bir çanta oldu.
Son halinde dikip göstereyim size. Burayı da hafif içeriden dikeceğim. Daha sonra elimle dikeceğim şu kısmı. Belki burada şöyle bir şey yapabilirim. Burada şu içine koyduğum karton kaçmasın diye şöyle dikeceğim ki bu tarafa gitmesin diye. Bir de dört tarafını şöylece de dikebilirim. Onu şurayı diktikten sonra bakacağım. Çünkü kopluk durmasını istemiyorum. Eğer öyle bir durum olursa da dikilebilir. Ve çantam yavaş yavaş bitmek üzere. Evet arkadaşlar, çantam bitti. Ütüledim ve uçan kalem çizgileri gitti. Daha iyi oldu. Çantam da böyle güzel bir çanta oldu. İçini göstereyim. Buraya istediğim malzemeyi koyabileceğim bir kısım oldu. Şöyle. İçine koyduğum mukavva tarzı şeyi ben kapak kısmına koydum özellikle. Çünkü bu desen dik ve güzel dursun diye. Zincirim isterseniz kısa, isterseniz uzun şekilde takabileceğim bir çanta oldu. Bunlar kulp kısmı. Ben çantamı gayet beğendim. Güzel, hoş bir çanta oldu. Siz de beğendiyseniz beğeni ve yorum yaparak bana büyük bir destek sağlarsınız. Abone olursanız diğer videolarımı da görmüş olursunuz. Ve ayrıyeten bana büyük bir destek sağlamış olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.